Bir şehir düşünün. Ne sokakları var, ne caddeleri. Ama dokuz bin yıl önce burada insanlar yaşıyordu. Birlikte yemek pişiriyor, ölülerini evlerinin altına gömüyorlardı. Burası modern şehir hayatının izlerini taşıyor. Adı Çatalhöyük. Konya Ovası'nda yaklaşık dokuz bin yıl önce kuruldu ve insanlık tarihinin önemli bir dönüm noktası. Çatalhöyük, İç Anadolu'nun güneydoğusunda, Konya Ovası'nda bin dokuz yüz altmışlarda İngiliz arkeolog James Mellaart tarafından keşfedildi. bin dokuz yüz altmış birden itibaren kazılar başladı. Binlerce yıl öncesine ait toprak katmanları insanlık tarihinin en önemli hikayelerini anlatıyor. Burası modern yaşamın temellerinin atıldığı yer. Çatalhöyük'te şehir planı sokaklar yerine evlerin çatılarından geçilerek kuruldu. Evler bitişikti. Dış duvarları yoktu. İnsanlar çatılardan giriyordu. Burada yaşam topluluk şeklindeydi. İnsanlar yan yanaydı. Evler kerpiçten yapıldı. Bazı odalarda hayvan figürleri vardı. Günlük yaşam tarım ve hayvancılıkla geçiyordu. Hayvan evcilleştirilirdi. Çatalhöyük'ün en dikkat çekici yanı dini inançlarıdır. Duvar resimleri, semboller ve heykeller ana tanrıça kültünü gösterir. Ana tanrıça doğurganlık ve bereket sembolüydü. Ölüler evlerin altına gömülürdü. Bazen kafatasları çıkarılır, boyanırdı. Bu ritüeller ölüm ve yaşam arasındaki bağı simgeler. Çatalhöyük arkeoloji dünyasında tartışmalara yol açtı. Bazıları burayı dünyanın ilk şehri olarak kabul eder, bazıları ise köy olarak tanımlar. Şehir ve köy arasındaki çizgi tarih öncesinde belirsizdi. Tapınak veya ibadet alanı olarak kullanılan yapılar tam olarak çözülemedi. Yine de Çatalhöyük insanlık tarihindeki önemli bir dönüm noktasıdır. Çatalhöyük sadece bir kazı alanı değil, yerleşik hayatın ve şehirleşmenin simgesidir. Burada başlayan şehir hayatı binlerce yıl sonra modern kentlere dönüştü. Medeniyetin tohumları atıldı.
Bu, bu nedenle burası sadece Türkiye'nin değil, dünyanın ortak mirasıdır. Eğer tarihin derinliklerine inmeye hazırsanız diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Abone olun, bildirimleri açın. Çünkü geçmiş daha yeni başlıyor.